Closer.
Hasılat rekoru kırmış çok sevdiğimiz filmlerin bazı sahneleri doğaçlama ortaya çıkmış. Aslında senaryoda yer almayan ama belki de filmlerin en çok hatırlanan karelerini izleyince siz de çok şaşıracaksınız. Güvertedeki Titanic pozu kadar romantik olmasa da filmin en eğlenceli anlarından biri. Jack'in Rose'a tükürmeyi öğretmesi ve filmin son sahnelerinde Rose'un da kötü kalpli Cal'in suratına tükürmesi. Rol icabı olsa da Billy Zane, Kate Winslet'ı biraz sinirlendirmiş gibi. Kuzuların Sessizliği'nde Anthony Hopkins, namı diğer Hannibal, F B I ajanı Clarice ile hapishanede karşı karşıya. Bir nüfus müdürünün ciğerini nasıl afiyetle yediğini ballandıra ballandıra anlatıyor. Tüyler ürpertici o meşhur tıslama sesi aslında senaryoda yer almıyormuş. Yıldız Savaşları İmparatorun Dönüşü filminde Prenses Leia'nın Han Solo'ya seni seviyorum dedikten sonra Solo'nun biliyorum demesine ne demeli?
I love you.
I know. Isolation.
Stanley Kubrick'in unutulmaz filmi Cinnet'te öyle bir sahne var ki film onunla hatırlanıyor diyebiliriz.
Here's Johnny.
O zamanlar popüler komedyen Johnny Carson'ın şovuna başlarken kullandığı bu söz aslında biraz da nükteli olmuş gibi.
Here's Johnny.
Ama anın ürperticiliğine de bayağı bir katkı sağlamış. Indiana Jones Kutsal Hazine Avcıları. Senaryoda efsane bir kılıç kalkan sahnesi var. Etraftakiler tezahürat için hazır ama birden Harrison Ford silahını çıkarıp kılıç ustasını vuruveriyor. Zaten hava sıcak, ne uğraşalım dövüşeceğiz diye demiş Ford. Spielberg de oyuncuyu zorlamamak için sahneyi böyle kabul etmiş.
That's it. Bring it, that, bring it back. That's it.
Baba filminin esaslı mafya babalarından Peter Clemenza'ya adamlarından biri yanlış yapar. O da onu bir geziye çıkartıp cezasını verecektir. Ama tam yola çıkarken karısı kremalı pasta almayı unutma der.
Don't forget the cannoli.
Peter Paulie'yi öldürünce yanındakilerden birine silahı oraya bırak, pastayı al der. Silahı bırak kısmı senaryoya dahil ama devamı doğaçlama olmuş.
Leave the gun. Take the cannoli.
Hollywood'un nabzını tutmak ve son gelişmeleri yakından takip etmek için YouTube kanalımıza abone olabilir, Facebook ve Twitter'da takip edebilirsiniz.